Merhaba arkadaşlar. Bugün de karmaşık sayılar çıkmış soruyla karşınızdayım. Burada çok sorumuz yok. Yaklaşık toplam 11 tane soru var. 11 soru yapacağız. Yani tek videoda bitirmiş olacağız. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Geçen sene çıkmış bir soru. 2019 AYT sorusu. Her sene mutlaka yani çıkıyor. Bu sene de çıkar. Evet, normal bir işlem sormuşlar bize. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi ne yapacağız? Taraf tarafa çarpacağız tabii ki. 4 kere 6. 4 kere 6 ne yapar? 24 yapar. 4 kere 3i 12i. Eksi 2 çarpı 6 eksi 12i. Eksi 2 çarpı artı 3i eksi 6 i kare. Pay kısmını çarptık. Paydayı çarpalım. 1 kere 1 1. 1 kere i i. Eksi 1 kere i eksi i ve eksi i kare. Şimdi düzenleyelim. Biz karmaşık sayılarda şunu biliyoruz. İ kare neye eşittir arkadaşlar? İ kare eksi 1 eşittir. Evet, bunu unutmuyoruz. Şimdi gördüğüm yerlere i kare yerine eksi 1 yazacağım. Şurada bir kere şunlar gitti. Ne kaldı? 24. İ kare yerine eksi 1 yazarsam eksi 6 çarpı eksi 1'den artı 6 yapar burası. Aşağıda artı eksi gitti. 1. İ kare eksi 1 eksi eksi 1'den burası da yine artı 1 yaptı. Yani cevabım 30 bölü 2'den 15 olarak gelmiş oldu. Yani cevabımız A şıkkı. İkinci soruyla devam edelim hemen. A bir gerçel sayı olmak üzere karmaşık sayılarda verilmiş A kaçtır diye soruyor. Evet, bu ifadeyi vermiş. A kaçtır? Şimdi burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. 1 eksi AI eşittir AI eksi i kare. Sonra toparlayalım, düzenleyelim. Nasıl düzenleyelim? Önce şu i kare yerine eksi 1 yazalım. Hatta 1 burada dursun. Eksi 1 başında da eksi varsa ne olur burası? Artı 1 olur. Artı 1'i bu tarafa atıyorum. Eksi 1. Eksi a'yı da öbür tarafa atıyorum. 2ai. Yani bunlar gitti zaten. Demek ki 2ai 0 yaptı. Ya bu 0 ise a kaçtır? 0'dır tabii ki. Yani bizim a'mız 0. İ zaten normal bir sayı. Karmaşık sayı 0 olması için a'nın 0 olması lazım. Yani bu da E şıkkı yapıyor. Üçüncü sorumuza devam edelim. 2017 LYS sorusu. 4z eksi 3z'nin eşleniği, eşlenik demek bu. 1 eksi 18i bölü 2 eksi i. Şimdi burada z verdiği için biz z'ye kendimiz bir şeyler yazalım. Z ne olsun? A artı b'yi olsun. Z eşittir A artı b'yi olsun. Şimdi yerlerine yazıyorum. 4 çarpı bu. O zaman 4a artı 4b'yi Sonra 3 z'nin eşliği. Z'nin eşliğini de şurada bir yazalım önce. Eşlenik ne demek? A eksi b'yi demek. O zaman eksi 3 ile bunu çarpıyorum. Yani ne olacak o zaman? Eksi 3a eksi 3 ile bunu çarparsam artı 3 b'i olacak. Burasını da bir aynen yazalım şimdilik. Evet, bu şekilde yazdık. Sonra bir toparlayalım. Buradan ne geliyor? 4a'dan 3a çıktı. A kaldı. 4b'yi 3b'yi de 7b'i kaldı. Eşittir. Şimdi burada da payda da eğer bir karmaşık sayı varsa bu eşlenikle çarpılır. Ben bunu 2 artı i ile çarpıyorum. Şimdi çarparak yazıyorum. 2 kere 1 2. 2 kere eksi 18'i eksi 36'yı. 1 kere i i. Bununla da bunu çarptığımda eksi 18 i kare. Paydası ne olacak? Bak paydanı artık uzun uzun çarpmayalım. Bunlar birbirine eşleniyor ya. Direkt şöyle yazılır. 2'nin karesi eksi i'nin karesi. Yani i kare eksi i kare. 2'nin karesi eksi i kare. Düzenleyelim. A artı 7b'i eşittir. Şimdi i kare eksi 1. Burası ne yapmış oldu? Artı 18 yaptı. 2 daha 20. Burası 20 yaptı. Eksi 36 artı 1 daha eksi 35 yazdık. Bölü 4 eksi eksi 1'den aşağısı ne oldu? 5 oldu. Bak bu 5'e bölünüyor. O zaman sadeleştirelim. A artı 7b'i eşittir. 4 eksi 7i mi yaptı? Evet yaptı. Şimdi bunlar birbirine eşit olduğuna göre harfler de aynı olması lazım. Mesela bunun reel kısmı A, bunun reel kısmı 4. Demek ki A 4. Bunun imajiner kısmı 7B, bunun imajiner kısmı eksi 7. Yani sanal kısmı. B de buradan ne yapıyor? Eksi 1 yapıyor. A'yı ve B'yi bulduk. Bize neyi soruyordu? Z'yi karmaşık sayısını bulunuz. O zaman Z'yi biz A artı B'i dediğimiz için A artı B'i yani 4 eksi i oldu. O da hangi şıkta? E şıkkında. Evet, dördüncü sorudan devam edelim. 4 eksi i kare 1 eksi i üssü 6, 1 eksi i üssü 10. Hepsi i'nin kuvvetlerini vermiş. Şimdi i'nin kuvvetlerini size şurada bir hatırlatayım önce. İ'nin mesela birinci kuvveti i'di. İkinci kuvveti eksi 1'di. Üçüncü kuvveti eksi i'di. Dördüncü kuvveti 1'di. Sonra tekrar başa dönüyordu. Yani her dörtte bir tekrarlıyor. Bu şekilde. Şimdi bakalım. 1 eksi i kare demiş. İ kare nedir? Veya önce şunları yazalım. Bir dakika, daha sonra onu yazacağım. Bunları önce bir 6 demiş ya. Ben 6'yı 4'ün bölümünde kaç kalın? 2 kalına verir. O yüzden ben bunu yine 1 eksi i kare olarak yazabilirim. Her 4'te bir eşit olur. 1 eksi i üssü 10'u nasıl yazarım ben? 4 çıkar 6, 4 çıkar 2. Yani ben bunu da 1 eksi i kare olarak yazabilirim.
Aşağısına bakalım. 1 eksi i, 1 eksi i küp. I küpü ben nasıl yazarım? I küp eksi i olarak yazarım. O zaman onu şimdilik kalsın. Yani bir şey yazmaya gerek yok. İ üssü 5 nasıl yazılır peki? 4 çıkartın i üssü 1. Yani 1 eksi i olarak yazılır. Şimdi artık yerlerine koyalım. İ kare ne? Eksi 1. O zaman ne olacak? 1 eksi eksi 1'den 2. Bak hepsi aynı. O zaman 2 çarpı 2 çarpı 2 olacak. Bölü. Buraya bir şey yazamam. 1 eksi 1 eksi i küp. I küp neydi? I küp eksi i'ydi. O zaman 1 eksi eksi i'den burası 1 artı i olacak. Sonra burada da 1 eksi i var. Düzenleyelim şimdi bunu. Toparlayalım biraz. İşlemler bayağı karıştı. Yukarısı ne yaptı? 8 yaptı. Aşağısı şu ikisini çarparsam ne yapar? 1 eksi ile 1 artı i'yi çarparsam 2 yapar. Yani nasıl yapar? 1 kere 1 1. I kareden de eksi 1 geliyor. 1 eksi eksi 1'den 2 çarpı 1 eksi i yaptı. Burada da bunlar sadeleşir. 4 bölü 1 eksi i kaldı. Ama bizim ifademiz karmaşık olarak kalmıyor paydası. O zaman ben bunu eşleniğiyle genişletiyorum. Şimdi genişletip şuraya baştan yazalım. Yukarısı 4 parantezinde 1 artı i olacak. Aşağısı da bu ikisinin çarpımı. Bu ikisinin çarpımında demin ne yapıyordu? 2 yapıyordu. 2 yaptı. Demek sadeleştirdiğim zaman cevap çıktı. Ne çıktı? 2 artı 2'yi çıktı. Yani cevabımız ne olmuş oldu? 2 artı 2. O da hangi şıkkımızda? D şıkkında. 2 artı 2. Beşinci sorumuz 2016 LYS sorusu. Şimdi burada 1 artı i'nin dördüncü kuvvetini vermiş. Bak bizim burada da şunu bilmemiz lazım. 1 artı i'nin karesi 2i'dir. Bunu açtığın zaman işte 1 gelecek. Burada eksi 1 gelecek. Onlar gidecek. X'in çarpımı ilk katından 2 geliyor. Yani bunu gördüğüm zaman 2 yazabilirim. Şimdi düzenleyelim. 1 artı i'nin dördüncü kuvveti demiş ya, ben bunu 1 artı i'nin karesinin karesi olarak yazarsam güzel olur. Çarpı 2 eksi 2 bölü i demiş ya. 2 bölü i neyse şimdilik yazalım. Bunu da eşleniğiyle çarpacağım. Üstüne de kare. Şimdi düzenleyelim. 1 artı i'nin karesi yerine ne yazıyorum? 2 yazıyorum. Yani burası 2i'nin karesi olacak. Çarpı. Sonra burası ne olacak? 2 eksi 2i bölü i kare. I kare nedir? Eksi 1'dir. Yani burası da eksi 1 olacak. Bunu da düzenlersem 4i kare çarpı 2 eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için artı 2i'nin karesi. Bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi bunu toparlayalım biraz. İ kare eksi 1. O zaman burası eksi 4 oldu. Bunu mecburen açacağız. 4. X'in çarpımı ilk katı 8. I. İkincinin karesinden de artı 4 i kare geliyor. Artı 4 i kare. İ kare eksi 1 olduğu için bak burası eksi 4'tür. Şunlar gitmiş oldu o zaman. Yani eksi 4 ve 8i kaldı. Bu ikisinin çarpımı da eksi 32i'yi verdi. Eksi 32'ymiş. Yani C şıkkı.
Geçiyoruz 6. sorumuza. Bu eşitliği vermiş. Bak yine z demiş. Z diyorsa biz kendimiz z'yi belirlemek zorundayız. Yani ya a artı b ya x artı y'yi fark etmez. Z'yi kendimiz yazalım. A artı b'yi olsun. Şimdi yerlerine koyalım. I çarpı diyor z. Yani i çarpı a artı b eşittir. 2 çarpı 1 eksi. Şimdi z'nin eşitliği ne demekti? A eksi b'i demekti. Onu da şu şekilde yazdım. Şimdi çarpalım. A ile i'yi çarpıyorum. B ile i'yi çarparsam ne olur? B i kare yapar. I kare eksi 1 olduğundan burası eksi b yapacak. Eşittir. Devam edelim. 2 dursun. Önce bir parantezin içine dağıtayım. 1 eksi a artı b'yi. Şimdi dağıtalım bunları. Şurası tekrardan aynı şekilde yazayım. 2 eksi 2a. Buradan da ne geliyor? 2bi mi geliyor? Evet, 2bi. Şimdi burada iki tarafta reel ve imajiner kısımların birbirine eşit olması lazım. Bu tarafın önce reel kısmına bakalım. Reel kısım ne burada? Eksi b. Bu taraftaki reel kısım ne? 2 eksi 2a. Bunlar birbirine eşit. İmajiner kısımlara bakalım. Buranın imajiner kısmı yani i'nin katsayısı ne? A. Buradaki i'nin katsayısı ne? 2b. Demek ki a 2b'ye eşitmiş. Bunları bulduk. Şimdi buradan a'yı ve b'yi bulmaya çalışacağız. Nasıl bulalım? Şimdi a 2b'ymiş ya, o zaman gelelim burada a yerine 2b yazalım. 2b yazarsam buraya ne olacak? Eksi 4b olacak. Bunu karşıya attığımda 3b olacak. 3b eşittir 2 olacak. B de buradan 2 bölü 3 olacak. B 2 bölü 3 ise A kaçtır? B yerine 2 bölü 3 koyun. 2 kere 2 4. 4 bölü 3 oldu. A da 4 bölü 3'müş. Şimdi bize neyi soruyor? Z karmaşık sayısının gerçel kısmı. Gerçel kısım demek A'lı kısım demek. O zaman gerçel kısımda ne oluyor? 4 bölü 3 mü oluyor? Şimdi burada bir yerde hata yapmış olabiliriz. Hemen bir düzeltiyorum. B. B'yi mi yanlış yaptık? Eksi B eksi B eşittir 2 artı eksi B eşittir 2 eksi 2A. Hemen toparlıyorum. Bir dakika bekleyin. Evet, bakıyorum. Evet, sorunun evet maalesef çok önemli bir yerde hata yapmışız. Bak şurada artı 1 varmış. Bu artı 1'i biz hiç yazmadık. Unuttuk. O zaman hemen toparlayabiliriz. Şuraya artı 1'leri ekleyeyim. Sıkıntı yok. Artı 1'leri ekledim. Şimdi artı 1 ekleyince o zaman burası ne olmuş oldu? 1'i karşıya attığım zaman 1. Yani şuralar 1 olacak. Ama artı 1 evet 1 olacak. Şuralar 1. Düzenliyorum hemen. O zaman 3B ne oldu? 3B 1 oldu. Tamam, 3B 1 ise B de eşittir 1 bölü 3. B 1 bölü 3 ise A ne olacak? A da 2 bölü 3 olacak. Evet, biraz hata yaptık maalesef. Ama hatayı fark ettik. A neymiş? 2 bölü 3. O yüzden cevabımız da D olacak. Şuradaki artı 1'i yazmayı unutmuşuz.
7. sorumuzla devam edelim. 2015 LYS sorusu. Bize bu işlemleri vermiş. A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın burada çarpma işlemi yapacağız ama neleri çarpacağız? Tabii ki de birbirine eşleniyor olanları. Yani şunları önce yan yana yazayım. 3 eksi i çarpı 3 artı i. Eşleniyor olanları yan yana yazıyorum. 2 eksi i çarpı 2 artı i. Şurada da 1 artı i yalnız başına takılsın. Şimdi işlemleri yapıyoruz. Bununla bunun çarpımı ne yapar arkadaşlar? Bununla bunun çarpımı. 3 kere 3 9. Yani burası 9 eksi i kare yapar. Bak 2 kare farkın zaten açılmış hali. 9 eksi i kare, 4 eksi i kare ve 1 artı i. Şimdi düzenleyelim. İ kare eksi 1 olduğu için 9 eksi eksi 1'den 10. Eksi 1 olduğu için 4 eksi eksi 1'den 5 ve 1 artı i var. Bunları çarpınca ne yapacak? 50. 50 artı 50'yi yapacak. 50 artı 50'yi. Bize neyi soruyor? A artı B toplamı kaçtır? A dediği şey bu. B dediği şey bu. O yüzden A artı B toplamı tabii ki de 100 yapacak. Yani E şıkkı. 8. sorumuz 2014 LYS. İki tane fonksiyon vermiş. Fonksiyonları toplamış. 4 artı 2'ymiş. A artı B toplamı kaçtır? Şimdi FA ve GB yazalım. FA ne olur? FA yazıyorum. A artı AI artı GB ne olur? 2B eksi BI. Bu neye eşitmiş? 4 artı 2i'ye eşitmiş. Şimdi reel kısımlara bakalım tekrardan. Buradaki reel kısım A ve 2B. Sağ taraftaki reel kısım ne? 4. Bunlar buna eşit. İmajiner kısımları da alt tarafına yazalım. Mesela imajiner kısım ne burada? A ve eksi B. Bunun imajiner kısmı ne? 2. Şimdi ben bunları alt alta yazdım. Şurayı eksiyle çarparsam bulurum. Eksiyle çarpınca bunlar gidecek. 3B yapacak. 3B eşittir 2 yapacak. B eşittir de 2 bölü 3 yapacak. B'yi bulduk. O zaman A'yı bulalım. A eksi 2 bölü 3 2 ise A'da kaç yapar? Bunu karşıya atarsam artı olarak geçer. 2 artı 2 bölü 3 o da 8 bölü 3 yapar. İkisini de bulduk. Toplamlarını soruyor. 8 bölü 3 2 bölü 3 topladığımız zaman 10 bölü 3 yaptı. Yani bu da C şıkkı yaptı. 9. sorumuz 2011 LYS. Evet, bu soru biraz daha zor bir soru arkadaşlar. Karışık Z, W harflerini vermişler. Öncüllü bir soru, yorum sorusu. Şimdi Z artı W ve Z çarpı W çarpımı birer gerçel sayıymış. Yani gerçel sayı olduğuna göre demek ki i'li bir şey olmayacak. Şimdi Z ve W'yu toplayalım. Yani Z ve W'yu toplarsam ne yapar? Z burada neydi? A artı B'yi. W neymiş? C artı D'yi. Şimdi bu gerçel sayı diyor yani elemanı da reel sayı. Reel sayı olabilmesi için i'li bir şey olmaması lazım. İ'li bir şey olmayacaksa ben buradan B ile D'nin toplamı 0 olduğunu söyleyebilirim. Yani B eşittir eksi D diyebilirim. Bu burada kalsın.
Sonra şu tarafa geçelim. Bir de ne yapalım? Çarpımını. Şu an toplamını yaptık. Çarpımını yapalım. Yani ben A artı B ile C artı D'yi çarptığımda ne olması gerekiyormuş? Reel sayı olması gerekiyormuş. Reel sayı. Şimdi çarpalım. Şimdi çarpmadan önce şunu yapalım. D yerine ben D'yi ne bulmuştum? Veya B yerine eksi D fark etmez. D neye eşittir? D arkadaşlar eksi B'ye eşittir. O zaman ben şöyle yazayım. A artı B'yi dursun. D yerine eksi B yazıyorum. Yani burası C eksi B'yi olsun. Bu şekilde yazdım. Şimdi bunu bir çarpalım. Bakalım ne gelecek. AC. Bununla bunu çarptım. Eksi AB. AB yaptı. Bununla bunu çarptım. Artı BCI. Bununla bunu çarptım. Eksi B kare I kare. B kare I kare demek ne demek? I kare eksi 1 olacağı için eksi eksi de başında vardı. Artı B kare yaptı. Yani bunun reel sayı olması gerekiyor. Elemanı da reel sayı. Yani reel sayı olacaksa bunu aynı şeyi bunun için söyleyeceğiz. İ'li şeyler olmaması lazım. Yani eksi AB ile artı BC'nin toplamının 0 olması lazım. Ve buradan da AB, bunu karşı attım. AB eşittir BC oluyor. Bunlar gidiyor. A eşittir C olduğunu buradan da bunu söyleyebiliriz. A eşittir C'ymiş. Şimdi soru kısmına yine geçiyoruz. Şu an giriş kısmını yaptık. Z ve W birbirinin eşleniğidir diyor. Doğru mu? Şimdi birinci öncülü şuraya yazalım. Z neydi? Z A artı B'yi miydi? Yazalım. A artı B'yi. Peki W neydi? C artı D'yi. C artı D'yi. Şimdi C yerine ben ve önce bir yazalım. C artı D'yi. Ben C yerine A yazabilirim. D yerine de eksi B yazabilirim. Bakın Z W'nin eşleniği oldu mu? Oldu. Demek ki birinci öncülümüz doğru. İkincisine bakalım. Z eksi V gerçeldir. Z eksi W gerçeldir. Şimdi Z neydi? Yazalım. A artı B'yi eksi diyor W. W'de neydi? W bu şekilde yazdık ya. Bu şekilde aynen devam edelim. W yerine A eksi B'yi yazıyorum. Bunu çıkarttığım zaman ne yapar? A'lar gider. Eksi eksi artı olur. Yani 2B'yi yapar. 2B'yi yaptı. 2B'yi gerçel bir sayı mı? Değil. Çünkü i var. O yüzden ikincisi yanlış oldu. Geçelim 3'e. Üçüncüsünde ne diyor bize? Z kare artı V kare gerçeldir diyor. Yani şunu demek istiyor. A artı B'nin karesi A eksi B'nin karesi gerçeldir diyor. Bakalım gerçel mi? Karelerini alalım bunların. A kare artı 2AB'yi artı B kare I kareden, yani I kare eksi 1 olacağı için B kare geliyor. Sonra bunun karesini alalım. A kare x'in çarpımı 2 katı. İkincinin karesi I kareden eksi 1'e gelecek. Burada da eksi olduğu için artı B kare oldu. Eksi B kare artı B kare gitti. 2AB eksi 2AB gitti. Ne kaldı? 2A kare kaldı. Bu reel sayı mı? Burada bir hata yaptık mı?
Yok. 2a kare geldi. Reel sayı mı? Reel sayı. İ'li bir şey kaldı mı? Bak i'ler gitti. Reel sayı. O yüzden 3. öncülümüz de doğru olmuş oldu. Evet, o zaman cevabımız ne olmuş oldu? 1 ve 3. Yani C şıkkı. 10. sorumuza geçelim. 10. soruda bunu vermiş. Bir kökü buysa p eksi 1 kaçtır? Şimdi karmaşık bir kök varsa mesela birinci kökümüz 3 eksi 2 demiş ya. Karmaşıksa kökümüz ikinci kökte bunun eşleniğidir. Yani ikinci kökte bu. Şimdi o zaman kökleri bilinen denklemi yazmasını biliyorum. Nasıl yazılıyor? Toplamını. Önce kökler toplamına bakalım. 3 eksi 2 ile 3 artı 2'yi topladığım zaman ne yapar? 6 yapar. Kökler çarpımını yazalım. 3 eksi 2 ile 3 artı 2'yi çarparsam ne yapar? 3'ün karesinden 9. Bununla bunun çarpımı eksi 4 i kare. İ kare eksi 1 olacağı için yani buradan da 13 geliyor. Toplam 6 çarpı 13. Formül neydi? X kare eksi tx artı ç'ydi. Yani x kare eksi 6x artı 13. Benim denklemim buymuş. P eksi 1 soruyor. P eksi 1'i soracağı için de yazıyorum. Yani polinomumuzu bulmuş olduk. P eksi 1'i soruyor. Ne yapar o da? Eksi 1'in karesi 6 çarpı eksi 1 artı 13. Yani eksi 1 artı 6 artı 13 mi yapıyor? Evet, burada da mı hata yaptık? Burada da ne yapmış olduk? Buradan bir dakika. Ha, evet, tamam. Burada x kareye biz direkt eksi 1 yazdık ya. Eksi 1'in karesi tabii ki de bu. Eksi 1'in karesi, tamam. O zaman bir sıkıntı yok. Toplam 20. Yani o da hangi şıkkımız? C şıkkımız. Evet, bu da son sorumuz. 2010 LYS 11. soru. Yine kendimiz z'yi belirleyelim. Z eşittir. Hatta z'yi vermiş. 2 artı i'ymiş. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Daha kolay. Yerine koyalım. 2 artı i bölü z'nin eşleniği nedir? 2 eksi i'dir. Bir de ne var? Eksi 1 var. Yani toparlarsam 2 artı i bölü 1 eksi i. Bizim ifademiz bu. Bunu toparlayalım. Ne eşitliyor? O zaman toparlamak için eşleniğiyle çarpmam gerekir. Eşleniğiyle çarpıyorum. Önce üst tarafı çarpıyorum. 2 kere 1 2. 2i artı i artı i kare bölü 1 eksi ile 1 artı i'yi çarpınca ne yapar? Ne yapıyorduk? 1'in karesi eksi i'nin karesi diyorduk. Şimdi toparlayalım. İ kare nedir? Eksi 1'dir. 2 eksi 1'den 1. 2i da 3i. Aşağıdan ne geliyor? 1 eksi eksi 1'den 2 geliyor. Yani aşağısı da bu geldi. Bunu biraz daha düzgün yazarsak 1 bölü 2 artı 3 bölü 2 i olarak geliyor karşımıza. Yani bunun cevabı da A şıkkı olmuş oldu.
<clears throat> Evet, böylelikle karmaşık sayılar konumuzu da bitiriyoruz. İkinci derece denklemlerden sonra karmaşık sayılar da bitti. Bir sonraki konuda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenirseniz de sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Videoların devamı gelecek büyük ihtimalle. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.